Sonbaharın sihirli misafiri. Bir varmış, bir yokmuş. Anadolu'nun yemyeşil dağlarının eteğinde, küçük ve huzurlu bir köy varmış. Bu köyde, toprağı eken, ağaçları budayan ve doğayla iç içe yaşayan bir aile yaşıyordu. Baba Mehmet Efendi, tarlalarda çalışır. Anne Fatma Hanım, sebze bahçesiyle ilgilenir. Küçük oğulları Ali ise gün boyu onların peşinde dolaşıp yardım etmeye çalışırdı. Sonbahar, köyün en güzel zamanıydı. Ağaçların yaprakları sarıya, turuncuya ve kırmızıya döner. Rüzgar dallardaki yaprakları alıp tarlaların üzerine serperdi. Köydeki herkes hasatla uğraşırken, Ali her akşam annesiyle babasının yorgun döndüğü anları izler ve onlara yardımcı olmanın hayalini kurardı. Bir gün, güneş yavaşça dağların ardına saklanırken, Ali evlerinin arkasındaki ceviz ağacının altında oynamaya çıktı. Ay ışığı gökyüzüne yükselmiş. Hava hafifçe serinlemişti. Tam o sırada hafif bir rüzgar esti ve ağaçların arasından ince bir ses duyuldu. Ali, Ali. Ali şaşkınlıkla sesin geldiği yöne baktı. Büyük ceviz ağacının dallarından dökülen yapraklar arasında minicik bir ışık parlıyordu. Işığa yaklaştığında küçük bir kadına benzeyen, yapraklardan elbisesi olan ve saçları rüzgar gibi savrulan biriyle karşılaştı. Bu, sonbahar perisiydi. "Merhaba, küçük çocuk," dedi peri. "Sonbahar, tüm doğanın uyumaya hazırlandığı bir zamandır. Ama sen hala tarlada koşuşturuyor. Gece bile durmadan çalışmak istiyorsun. Neden bu kadar çabalıyorsun?" Ali utangaç bir şekilde cevap verdi. "Annemle babam çok yoruluyor. Onlara yardım etmek istiyorum ama küçük olduğum için her şeyi yapamıyorum." Peri gülümsedi. "Senin gibi yardımsever bir çocuk olduğum için mutluyum. Ama hatırla, her mevsim kendine özgü bir dinlenme zamanını getirir. Gel, sana doğanın uykuya nasıl hazırlandığını göstereyim." Peri elini uzattı ve Ali ona dokunduğunda ikisi birlikte hafif bir rüzgar gibi yükselip köyün üzerinde süzülmeye başladılar. Ali, tarlalardaki buğday başaklarının nasıl yavaşça eğildiğini, ağaçların yapraklarını neden döktüğünü ve rüzgarın dalları okşayarak toprağa bir ninni söylediğini gördü. "Sonbahar, toprağın dinlenip baharda yeniden uyanması için bir fırsattır," dedi peri. "Tıpkı insanlar gibi doğa da uyumalıdır. Eğer sen de geceleri güzel bir uyku çekersen, gündüz daha güçlü bir şekilde ailenle çalışabilirsin." Ali, Peri'nin söylediklerini düşündü. Peri, elindeki sihirli değneği salladı ve Ali'nin göz kapakları ağırlaşmaya başladı. "Şimdi eve dönme zamanı, küçük dostum," dedi peri. "Unutma, dinlenmek büyümenin bir parçasıdır." Ali, yumuşacık bir rüzgarın onu ceviz ağacının altına geri indirdiğini hissetti. Annesi Fatma Hanım seslendi. "Ali, hadi artık içeri gel. Uyuma vakti." Ali, içeriye koştu ve yatağına uzandı. Gözlerini kapatmadan önce, pencereden dışarı baktı. Rüzgar yaprakları usulca uçuruyor ve sanki bir ninni söylüyordu. Ali, o gece hem periyi hem de onun söylediklerini düşünerek huzurla uykuya daldı. O günden sonra Ali, her sonbahar gecesi doğanın ninnisini dinler ve sabah erkenden kalkıp ailesine yardım etmek için yeni bir enerjiyle uyanırdı. Gök kubbenin altında, ceviz ağaçlarının gölgesinde yaşayan bu güzel aile, mutlulukla hayatlarına devam etti. Ve gökten üç elma düştü. Biri Ali'nin başucuna, biri sonbahar perisine, biri de bu masalı dinleyip huzurla uyuyan çocuklara.